Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yine şöyle bir soru gelmiş. Oruç tutmaya gücü yetmeyen hamile kadın Ramazan'da ne yapar? Cevap olarak şunları söyleyebiliriz. Oruç tutmak kendisine gerçekten zor gelen hamile bir kadın hasta hükmündedir, hasta gibidir. Oruç kendisine zor geldiği zaman emzikli kadının da hükmü böyledir. Bunlar Ramazan'da oruçlarını tutmazlar. Ramazan'dan sonra mümkün olduğu vakitlerde oruçlarını kaza ederler. Zira Rabbimiz Azze ve Celle bu hususta El-Bakara suresi yüz seksen beşinci ayeti kerimede kim hasta veya yolcu olursa tutamadığı günler sayısınca diğer günlerde tutar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Efendimizin bazı sahabileri oruç tutamayan hamile ve emziklinin sadece fidye vermelerini, bununla yetinmelerini söylemişlerdir. Fakat bu ercah olan kavil değildir. Ercah olan kavil birinci söylemiş olduğumuz durumdur. Yani ne yaparlar? Oruç tutmazlar, oruçlarını daha sonra Ramazan geçtikten sonra mümkün olan günlerde kaza ederler. Evet, hamilelerin ve emziklilerin hükmü hastaların hükmü gibidir. Çünkü asıl olan hasta olan kimse, hasta olan kimse iyileştiği anda ne yapar? Orucunu kaza eder. Aksine bir delil yoktur. Bunların tutamadıkları oruçları kaza etmeleri gerektiğinin delillerinden birisi de Enes İbn Malik el-Ka'bi radıyallahu anh'unun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği şu hadistir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Allah Celle Şanuhu yolcudan orucu ve namazın yarısını kaldırmıştır. Yani Allah Azze ve Celle yolcudan orucu ve namazın yarısını kaldırmıştır. Ne demek bu? Yani oruç olan kimseye Yolcu olan kimseye oruç tutmak farz değildir ve yolcu olan, seferi olan bir kimse de sabah namazını iki rekat kılar, öğle namazının dört rekat farzını iki rekat, ikindi namazının dört rekat farzını iki rekat, akşam namazının üç rekat farzını üç rekat, yatsı namazının dört rekat farzını da iki rekat olarak kılar. İşte ee, yolcudan Allah Subhanahu ve Teala namazın yarısını kaldırmıştır demek budur. Emzikli ve hamilenin de emzikli ve hamileden de Allah Subhanahu ve Teala orucu kaldırmıştır. Yani emzikli ve hamile olduğunda bir kadın oruç tutmak ona ne değildir? Farz değildir. Neden? Hem kendisi zarar görür tutmuş olduğu oruçtan hem de icabında çocuğu zarar görebilir. Bundan dolayı emzikli olan kadına oruç tutmak farz değildir. Ama namazı ne yapacaktır? Tam kılacaktır. Namazın kasrını, yani dört rekatlı bir namazın iki rekata indirilmesini Allah Azze ve Celle emzikli ve hamile olan kadına ne yapmamıştır? Caiz kılmamıştır. Onlar oruçlarını tutmayabilirler ama namazlarını tam olarak kılacaklardır. Bunu Ahmed bin Hanbel ve dört sünen sahibi, yani İmam Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace ve Ebu Davud'dur. Dört sünen sahibi bu kimselerdir. Bunların e, derc etmiş olduğu hadis kitaplarına biz sünen diyoruz. Hepsi kendi ismiyle ne yapılmış? Anılmış. Evet, onlar bu hadisi hasen bir isnatla rivayet etmişlerdir. Yani yukarıda zikrettiğimiz hadisi. Bu hadis hamile ve emziklinin orucun hükmünde misafir, yani yolcu gibi olduklarının delilidir. Bu gibi kimseler böyle bir durumda oruç tutmazlar, daha sonra kaza ederler. Yani hamileler, emzikliler ve misafirler aynı kategoride anlaşılıyor. Bu gibi kimseler ne yapmazlar? Ramazan'da oruç tutmazlar ama daha sonra oruçlarını kaza ederler. Namazların kısaltılmasına gelince bu sadece misafire mahsus bir hükümdür. Kimse onunla bu hükümde ortak değildir.
Yani hasta olan namazını ne yapar? Kısaltır diyemeyiz. Ama hasta olan kimse de hasta olan kimse de hastalığından dolayı namazını cem edebilir. O ayrı, bu ayrı. Bu dört rekatlı namazların iki rekat olarak kılınmasıdır. Yani e, misafir dört rekatlı olan namazları, öğle namazını, ikindi namazını ve yatsı namazının farzını ne yapacaktır? Misafir olduğunda, seferi olduğunda iki rekat olarak kılacaktır. Yani her kişi kendisi hakkında hangi kolaylık tanınmışsa ibadetler ve taatları icra ve ifa etmesi cihetinde onunla yetinecektir. Meseleler birbirine kıyas edilerek yeni bir hükme ulaşılmak istenilmesi ve bu şekilde amel edilmesi doğru değildir. Bir özürden dolayı orucun tutulmaması başka şeydir. Namazın kasredilmesi apayrı şeydir. Namazın kasredilmesi ancak misafirlikte caiz olan bir şeydir. Her ibadetin kolaylıkla uygulanış yerleri ayrıdır. Bunları karıştırmamak lazımdır. Başarı Allah Subhanahu ve Teala'dan. Ve sallallahu ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.